Hayatınızda başarılı olmak istiyorsanız başkasının işini takip etmeyin. Başkasının ne yaptığını takip etmeyin. Başkasının hesabını tutmaya çalışmayın. Kendi işinizi yapın. Kendi işinizi takip edin. Kendi hesabınızı tutun. Sizin başka işiniz gücünüz yok mu? Demek ki işinizde başarılı değilsiniz. Demek ki siz iş yapacak kapasitede değilsiniz. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Onun başarısını takip edersiniz. Onun kazandığı parayı hesap edersiniz. Onun yaşadığı gibi yaşamayı hayal edersiniz sadece. Siz kendi işinizi takip edin. Kendi işinizi yapın. Yoksa onun parasını hesap ederek, öbürü ne yaptı diye onu takip ederek hem aklınızı yitirirsiniz hem de yaptığınız o elinizdeki işini kaybedersiniz. Tüm dostlarıma selam olsun.